Herkese merhaba arkadaşlar. Ee, bu Renault yirmi birlerle ilgili birkaç video atmıştım. Arkadaşlar gaz ayarına ilgili e, biraz sıkıntılar yaşayanlar olmuş tabi. Ne kadar yakar? Yani gaz ayarı nasıl yaparız en sağlıklı? Size kısaca bunu anlatacağım ama şimdi arabada anlatmadan önce size e, gaz beyninin e, nasıl ayar yapacağınızı burada kısaca, yani bilgi olmadan gaz ayarı yapamazsınız. Öyle tornavida elinizle alıp veya çevirmeyle falan olmaz. Önce regülatörü bilmek gerekiyor. Bu, bu benim arabadan çıkan eski regülatör. Renault yirmi birin orijinalinde, yani ilk takıldığında bunu takmışlar. E, şöyle anlatayım önce, çok basit. En basitinden size söyleyeyim. Şurada bir tıpa var arkadaşlar. Şöyle ışığın altına alayım. Bu tıpa e, ne tıpası diye soracaksanız, bu tıpa e, pis yakıt aldığınız zaman e, bu yakıtların içindeki işte tortular, karıntılar falan olduğu zaman bunu açıyorsunuz. Buradan boşaltıp tekrar geri takıyorsunuz. Bu o tıpadır yani. E, şu L P G tankından gelen giriş, bu su girişi, bu su çıkışı biliyorsunuz. Şuradaki ayar arkadaşlar, bu basınç ayarı. Yani gaz tankından gelen basınç ayarı bu oluyor. Şu üstteki tıpa da yine su tahliye tıpası. Bunlar çoğu şeyde olmuyor mesela. Çoğu gaz L P G'lerinde şu tıpa yok. Adamlar yapmıyorlar gaz beyni değişsin diye ama bu eski model olduğu için bunda var. Ee, şu karbüratöre giden boru. Şu sarı civata dediğimiz rolanti ayarı. Ee, şimdi arkadaşlar gelelim kısaca bunun ışığı tam alamıyoruz herhalde. Yani asıl konumuza gelelim. Şimdi bu, bu şekilde arabada takılı diyelim. Sizin burada yapacağınız şu basınç ayarını eğer oynanmışsa bunu sonuna kadar sıkıp iki tur çevirmeniz yeterlidir. Bunu söyleyeyim. Normalde bununla işiniz yok. Şuradaki sarı civatayla rolanti ayarı yapılıyor. Bunu çok sıktığınızda araba boğulur. Çok açtığınızda da buradan hava giriyor. Yani şöyle düşünün. Şu karbüratöre, pardon, şu karbüratöre giden boru bunun yanından biraz hava alıyormuş gibi düşünün yani. Oksijenin fazla vermesi. Tabii siz bunu çok gevşetirseniz araba içine çok oksijen çekecektir. O şekilde de çalışmaz yani. Basar basarsanız çalışmaz. Bazı arkadaşlar var, video izledim, bunu sonuna kadar sıkıyorlar ama sonuna kadar sıktığın zaman da araba sıcakken bastığın zaman almıyor.
Yani sonuna kadar sıkmak da iyi değil. Yani bu da iki tur geri çevirmeniz lazım ama ben bunu rolantiye göre ayarlıyorum. Yani şöyle, yani gaz ayarı yaptığım zaman ufak bir rolanti gerekiyorsa mesela şöyle ibre saatini düşünün. Tam onun üstünde değil de onun biraz altında oluyor, biraz üstünde oluyor. Buradan hafiften bir küçük bir oynattığınız zaman onu dengeye getiriyorsunuz. Olay bitiyor. Yani aslında e, burayla bir işiniz kesinlikle yok. Bununla kesinlikle. Sadece şuradaki rolanti civatasında oynayabilirsiniz. E, bu bölümü böyle bitirmek istiyorum. E, yani asıl iş arabada. Arabada ayar yapılması gerekiyor. E, bir de şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Bu Renault yirmi binlerde çift hortum gidiyor yani. En önemli konu burası aslında. Buradan bir tane hortumla karbüratöre gider. Buradan çatal olur şu şekilde. Birisi e, karbüratörün birine girer. Öbürü de ikinci karbüratörün deliğine girer. Hani bilirsiniz Tofaşlarda da ikinci karbüratörü açtım yüzden sonra geçtim mi valfi açıyor. Bunda da aynı. E, şurada bu arkadaşlar şunu yapıyorlar. Gazcılar da çoğu yapıyor, bilmeyenler, o çıraklar falan. Yeni yetişmeler. Arkadaşlar e, bu karbüratörün iki hortum giden var ya, iki tane ayar yeri. Onun biri ikinci karbüratördür. Onu açtığınız zaman oraya çok gider. Yani kapalı bir yere siz gaz vermiş oluyorsunuz. Onu kesinlikle yani şey yapmayacaksınız. Ayarda onu anlatacağım arabada. Bir de arabayı çalıştırırken arkadaşlar cikleyi çekiyorlar. Cikleyi çektiğiniz zaman e, nasıl söyleyeyim size, karbüratörün üstü kapanıyor. E, şöyle düşünün. Şurası motorun içi. E, valf üstte, yani emiş yeri üstte. Şimdi cikleyi çektiniz, burası kapandı. Şimdi şey de üst tarafında boru nasıl içine alacak araba, bas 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 çalışmıyor. Yani cikleyi çok az çekeceksiniz. Şöyle olması lazım. Az çektiğiniz zaman böyle olur. Çok az, yani ufaktan çekeceksiniz sabahları, o kadar. Bu da aklınızda olsun. Tam cikle çekilmeyecek hiçbir zaman. Gazdayken. Ee, ondan sonra ikinci videoda bunu anlatacağım. Ee, şu basınç olayını da e, tekrardan ufaktan bir kısa geçeyim. Arabanın yakıtı bitti diyelim. Yani bunun anlamını söylüyorum, kullanma. Arabanın yakıtı bitti. Arabayla bir gidiyorsunuz ya yirmi kilometre. Basınç yokken falan. İşte bunu çok kıstığınızda artık gitmeyebilir. Çok açtığınızda da şöyle bir sorun oluyor. Bu sefer araba gidiyor. Sonuna kadar bitiriyor gazı. Bu sefer de gitmeye <laughs> pay kalmıyor. Yani gaz bitiyor, olduğu yerde kalıyorsunuz. Bir yandan da bu ayar o ayardır. Bir de şöyle oluyor. Bu ayarı çok açtığınızda mesela yüz lira yakıt aldığınızda arabanın rolantisi yine değişiyor. Çok basınç oluyor. yirmi liralık elli liralık gaz aldığınızda rolanti normal oluyor. Bu ayar yani onlarla ilgili bir sıkıntı şu.
E, ben bunu kendi arabamdan söktüm. Bunda hiçbir sorun yoktu. Ben hurdacıdan bir tane böyle beyin buldum, sıfır. E, hoşuma gitmişti. Bir tane arabadan çıkarmışlardı. E, onun için değiştirdim. E, bunun tarihi eskidiği için burada yazıyor zaten. iki bin on dört. O iki bin on yedi idi herhalde hatırladığım kadarıyla veya iki bin on sekiz. Ondan dolayı değiştirmiştim. İsteyen olursa bu beyni de hediye edebilirim arkadaşlar. Sıkıntı yaşayan arkadaşlar varsa. Ee, bir de pis gaz aldığınızda şuradaki şeyler de tıkanıyor olabiliyor bazen. Burada meme falan var. Filtre oluyor burada. Onlar tıkanıyor. E, gaz beyni böyle kısaca böyle anlatayım dedim. Ondan sonra bir dahaki videoda da e, şeyi anlatacağım size. Gaz ayarı nasıl yapılır? Hangi yolları izlemeniz gerekiyor? Çok basit yani aslında. Yani bil-, bildiğiniz zaman çok basit olduğunu göreceksiniz. E, çoğu arkadaşlar zaten kendimde yaşadığım için gazcı şey, gazcıya gittiğiniz zaman adam kaputu açıyor, iki dakika ayar yapıyor. Abi git dene gel. Gidiyorsun deniyorsun bilmem ne. Uzun yolda deniyorsun, yok diyor elli liralık gazla mı denenir? yüz lira atıyorsun, yok diyor uzun yol mu yaptın, kısa yol mu yaptın, şehir içi mi? Arkadaşım kendiniz yapacaksınız. Bırakın ustayı mustayı. Ben size anlatacağım. Kendiniz gaz ayarını yapacaksınız. Hiç de bir sorun olmayacak. Tıkır tıkır da işiniz görülecek. Herkese teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.